PKK'yı polis ablukaya almış. Evet. Ve bu adamların teslim olması için bekliyor. Çünkü operasyon yapsa zaten hallaç pamuğu gibi atar. Darmadağın eder yani hepsini otomatik silahla tararlar. Yapmadıklarına göre yani zamana karşı direnemeyeceklerini bildikleri için, o sıkıntılı ortamda dirençlerini kaybedecekleri için adam gibi teslim olmalarını bekliyorlar. Bu insancıl bir tavır.
Doğru.
Ya Cizre'de halk, benim halkım, benim mümin kardeşlerim, it kopuk onları sardıysa, polis de o ahlaksız pisliklerden onları kurtarmaya gittiyse, Cizre'yi neyini kurtarıyor? Cizre zaten polis halkı kurtarmaya gitmiş.
Tabii.
Ha sen polise yardımcı olacaksın ayrı mesele. Ama onu sana polis söyler bize yardımcı ol diye. Halkı kurtarmak için Türk polisi oraya gidiyor. Kürt necip bir millettir. Necip bir kavimdir. Millet değil, kavim. Çünkü millet olarak İslam milleti. Hep beraber kardeşiz zaten. Bak aslanlara diyorlar biz karşıyız. Bütün aşiretler karşı. Ya aşiretler sabah ezan okundu mu yağ gibi kalkarlar. Bütün çoluk çocuk herkes. Hanımlar ayrı namaza durur, beyler ayrı namaza dururlar. Önce Kur'an okunur, sonra Risale-i Nur'dan okurlar. Veyahut Hadis-i Şerif okurlar. Bunlar mübarek, müberra insanlar. Sen Stalinist, komünist, Allahsız, kitapsız, 2 senede bir yıkanan, alçağın tekisin, ahlaksız. Ben Kürdüm deme. Baş belası oldun benim güzel ahlaklı Kürt kardeşlerime. Ya Kürt kardeşlerim kabadayı ruhludur. Yani bir delikanlının yani gücünün kırılması o kadar korkunç bir şeydir ki kardeş. Ya hareket edemiyor, bir şey yapamıyor ya. Çocuğunu gözünün önünden alıp götürüyor adam, hiçbir şey diyemiyor. Ya bir baba yeri göğü birbirine katar normalde. Ama hiçbir şey yapamıyor. Çünkü anasını da vuracak, kız kardeşini de vuracak, onu da vuracak, çocuğunu da vuracaklar adamlar. Psikopat. Ahlaksız. Mesela çocuğuna ayırdığı bir para oluyor babasının kendisine. Ver bakalım onu diyorlar, bu PKK'nın hakkı. Bakıyor çocuğa, mesela 14 yaşında daha el kadar. Ya diyor bu olur mu diyor, amca diyor. Ya adı neyse. Gel bakayım lan diyor çocuğa, yürü. Çocuğu çeke sürükleye götürüyor. Çocuk ağlıyor falan. Ağlarsan hepsini tararız diyorlar. Çocuk ölü kopuyor. Tamam diyor, hiç sesimi çıkartmayacağım diyor. Bu pislikleri devlet sıkıştırdıysa ve isterse hepsini darmadağın eder polis yani. Sen neyini kurtaracaksın Cizre'nin? Cizre'yi kurtarmaya Türk polisi gitmiş. Türk askeri gitmiş yani. Vatandaşını, canından çok sevdiği vatandaşını korumak için gitmiş. Canını feda ediyor. Kendi vatandaşını korumak için.
Ya Cizre'nin ahlakın yüksekliğine bak. Şu delikanlı diyor ki biz evde ekmek yapabiliyoruz, hamur açıyoruz. Ama polisin, memurun, askerin bunun imkanı olmayabilir. Biz yapalım, onlara verelim diyorlarmış.
Maşallah.
Şu asalete bak ya. Kaymakamın, kaymakamlıkta çalışan devlet memurlarının, bunların diyor kendi evinde ekmek yapma imkanı olmaz diyor. Biz onlara ekmek verelim diyor. Böyle asil millet, millet diyorum, kavim. Böyle asil insanlar. Hüdapar'a yakın olanların gittiler evlerini yaktılar. Ya kardeşim sen ne istiyorsun? Zaten fakir insanlar. Ahlaksız herif. Evini yakıyorsun soğuk havada. Çoluk çocuk bütün millet sokakta kalıyor. Allah akıllarını aldı bu PKK'nın. Feraset basiretleri de gitti. Allah ne kadar alçak olduklarını göstertiyor. PKK'da hiç yaklamasına gerek yok. Çünkü hakikaten ahlaksızlık yaptılar.